Çadırların, konteyner kentlerin içerisinde bulunan noktalara Ramazan sofraları hazırlanıyor. Tabii diğer yandan ekiplerin kumanya dağıtımları da bu noktada hız kazanmış durumda. Çünkü çok kısa bir zaman kaldı. Bizler de şu anda Hatay'ın Kırıkhan ilçesine bağlı Ceylanlı köyündeyiz ve bu noktada da gönüllülerin aslında ifade edelim, gönüllülerin bu noktada kumanya dağıttığını belirtmekte fayda var. Aslında bunlar Ramazan ayında alıştığımız şeyler ve bu Ramazan'da bu noktada aslında deprem noktalarında sıkça karşılaşacağımız, sıkça göreceğimiz şeylerden birisi ki olması da gereken tabii ki bu noktada buruk bir Ramazan yaşanacak deprem bölgelerinde ve şu an itibariyle de bulunduğumuz Ceylanlı köyünde kumanyalar dağıtılmaya çalışılıyor, dağıtılıyor. Bakın yine onlar her şeye rağmen bu noktada mutluluklarını her zaman yansıtıyorlar. Efendim geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Buruk bir Ramazan'ı yaşayacağız aslında ama böyle planlamamıştık Ramazan ayını. Ramazan'a da çok az bir süre kaldı. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Nasıl gidiyor?
Biz burada herkesin yardımlarıyla sağ olsun devletimiz, milletimiz. Allah razı olsun, iyiyiz. Her şeyimizi gönderirler, eksik gitmiyorlar.
Var mıdır eksiğiniz Ramazan öncesinde?
Yok, her şeylerimiz var, Allah razı olsun. Hep ilgileniyor devletimiz, Allah'a şükür.
Peki. Peki, çok teşekkür ederiz. Üzerinizdeki ağır sizi tutmayalım.
Zaten yurt içinden de yurt dışından da çok Zaten yurt içinden de yurt dışından da çok yardım geliyor. Herkesten Allah razı olsun.
Peki, Allah sizden de razı olsun. Tabii neler var o kutunun içerisinde, şimdi bunları konuşacağız. Gönüllü Muhsin Bahadır Kıymacı var yanımızda. Ben hemen ona bir mikrofon uzatmak istiyorum. Hayırlı olsun, Allah kabul etsin dağıtımınızı.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ceylanlı köyünü tercih ettiniz. Neler dağıtıyorsunuz vatandaşlara?
Şimdi öncelikle teşekkür ediyorum. Ramazan kolilerimiz içerisinde A'dan Z'ye varmak üzere bütün ailelerin ihtiyacını karşılayacak gıda kolileri, kumanyalar bulunmakta. Bunlar içerisinde işte kahvaltılıktan kuru bakliyata kadar varacak pirinç olsun, bulgur olsun, nohut olsun, çoka krem olsun, reçel, peynir gibi bir sürü gıda kolilerimiz mevcuttur. Onun 20 çeşidin üzerinde işte hazır çorbalarda yine aynı şekilde gıda kolimiz içerisinde mevcut.
20 çeşidin üzerinde herhalde.
Onunla birlikte hijyen kitlerimiz var, hijyen kutularımız var. Bu hijyen kutularımızda da işte yine ailelerimizin bulaşık olsun, çamaşır olsun, işte diş macunu, diş fırçası, işte kadınlara özel ihtiyaç malzemeleri de bulunmakta. Ve onunla birlikte kırtasiye malzemelerimiz var. Yine sahada gönüllülerimizin aracılığıyla temin etmiş olduğumuz kırtasiye malzemelerimizde miniklerimize motivasyon olması amacıyla mektuplar da bulunmakta kırtasiye malzemelerimiz aracında. Ve aynı şekilde yine çocuklarımızı sevindirmek amaçlı çikolatalar, bisküviler ikramımızda olacak. Bu yardım organizasyonumuzda şu an mevcutta bunlar bulunmakta.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Emeğinize sağlık. Bu noktada yayın konuğumuz Muhsin Bahadır Kıymacı'ydı. Gönüllü kendisi ve ekibiyle bu noktada dağıtımlara başladı. Artık Hatay'ın birçok noktasında.